Anadolu'nun göbeğinde binlerce yıl önce sessiz ama büyük bir medeniyet yükseliyordu. Bu medeniyetin adı Hititlerdi. Fakat bu uygarlık bir anda ortaya çıkmadı. Ondan çok önce aynı topraklarda yaşayan Hattiler halkı vardı. Zamanla bu topraklara farklı halklar da gelmeye başladı. Milattan önce üç binli yılların sonlarına gelindiğinde Kafkasya üzerinden Anadolu'ya doğru üç ana koldan göç eden Hint-Avrupa dili konuşan gruplar görülmeye başladı. Bu gruplar ilerleyen yüzyıllarda üç farklı isimler alacaklardı. Palalar, Luviler ve Hititler. Bu topluluklar Hatti şehirlerine yerleşip zamanla buradaki yerli halkla iç içe yaşadılar. Onların tanrılarını benimsediler, geleneklerini öğrendiler, dillerini etkilediler. Bu etkileşim yeni bir kültürün doğmasına zemin hazırladı. Zamanla bu gruplar kendi şehir devletlerini kurarak siyasi sahnede görünür hale geldiler. Anadolu'ya yerleştiklerinde kendilerini Nesilli yani Nesilce konuşan halk olarak tanımlıyorlardı. Bu halk tarih sahnesinde Hititler olarak anılacaktı. Milattan önce iki binlerde Anadolu'da büyük bir değişim yaşandı. Güneyde, bugünkü Irak'ın kuzeyinde bulunan Asur uygarlığı, gelişen ekonomisini Anadolu'ya açmak istiyordu. Ticaret yollarını genişletmek, madenlere ve tarım ürünlerine ulaşmak istiyorlardı. Böylece yaklaşık iki yüz yıl sürecek olan Asur Ticaret Kolonileri çağı başlamış oldu. Bu dönemde Asurlular Anadolu'nun birçok şehrine Karum adı verilen ticaret merkezleri kurdular. Karumlar, Asurlu tüccarların ticaret yaptığı ve kendi yasalarına göre yargılandığı özel bölgelerdi. Sayıları kırkı aşan bu merkezlerin en büyüğü Kayseri yakınlarındaki Kaneş yani Neşa şehriydi. Neşa sadece bir ticaret üssü değil, aynı zamanda Anadolu'nun yazıyla tanıştığı yerdi. Asurlu tüccarların getirdiği çivi yazısıyla yazılmış tabletler, sözleşmeler, ticaret anlaşmaları ve mektuplar bulunuyordu. Böylece Anadolu yazıyı ilk kez bu dönemde tanıdı. Ticaret sayesinde şehirler zenginleşti, yollar güvenli hale geldi. Ancak Asur'daki merkezi otoritenin zayıflamasıyla birlikte bu ticaret düzeni bozuldu ve koloniler önemini yitirdi. İşte bu ortamda Anadolu tarihindeki ilk yazılı kral olarak bilinen Anitta ortaya çıktı. Anitta, Neşe'yi de kapsayan bölgenin yöneticisi olan Kussara Krallığı'nın kralı Pithana'nın oğluydu. Babasından aldığı mirasla güçlenen Anitta, tüm Anadolu şehir devletlerini birleştirme hedefiyle milattan önce bin yedi yüz elli civarında büyük bir fetih hareketi başlattı. İlk olarak Neşe'yi ele geçirerek burayı başkent ilan etti. Ardından topraklarını Tuz Gölü'nden Sivas'a kadar genişletti. Böylece Anadolu'da merkezi bir krallığın temelleri atılmaya başlandı. Anitta'nın en önemli seferlerinden biri Orta Anadolu'nun güçlü şehirlerinden Hattuşa üzerineydi. Hattuşa dönemin etkili krallarından Piusu tarafından yönetiliyordu.
Anitta bu şehri fethederek krallığını daha da güçlendirmek istiyordu. Anitta uzun süre gözünü diktiği Hattuşa üzerine nihayet harekete geçti. Ordusunu topladı ve tek bir gece baskınıyla Hattuşa'yı ele geçirdi. Fakat şehirde beklediği gibi büyük bir hazine ya da zenginlik bulamadı. Bu durum Anitta'yı öfkelendirdi. Hem hayal kırıklığını hem de siyasi mesajını güçlü bir şekilde göstermek istiyordu. Hattuşa'yı yakıp yıktı. Taş üstünde taş bırakmadı. Ardından şehri lanetledi. Anitta'nın bu laneti yalnızca sözde kalmadı. Bu laneti bir kil tablet üzerine yazdırdı ve bu tableti şehrin ana kapısına çaktırdı. Tabletin üzerinde şu tehditkar sözler yazılıydı. Kim benden sonra kral olur da Hattuşa'yı yeniden kurarsa gökyüzünün fırtına tanrısı onun soyunu yerle bir etsin. Bugün elimizde bulunan Anitta metni onun kendi ağzından yazılmış ilk tarihi belge olarak kabul edilir. Anitta bu yönüyle yazılı tarihe geçmiş ilk Anadolu kralı olmuştur. Metin onun fetihlerini, siyasi gücünü ve egemenliğini anlatan en eski kaynaklardan biridir. Aynı zamanda Hitit dilinin bilinen ilk örneğini taşır ve Anadolu'da devletleşme sürecinin başladığını açıkça gösterir. Anitta'nın krallığından sonra gelen dönem ise yazılı belgelerin yokluğu nedeniyle hala karanlık bir dönem olarak kalmıştır. Yaklaşık yüz yıl boyunca yaşananlara dair kesin bilgilere ulaşılamaz. Fakat bu uzun sessizliğin ardından Anadolu tarih sahnesine yeni ve çok daha güçlü bir figür çıkacaktı. Labarna. Milattan önce bin altı yüz seksen yılında Anitta'ya bağlı olan Kussar Kralı birinci Labarna bölgedeki pek çok şehri egemenliği altına alarak büyük bir krallık kurdu. Onun adıyla anılan ilk dönem krallarına uzun süre Labarna unvanı verilmesi bu hükümdarın Anadolu halkları üzerindeki etkisinin büyüklüğünü göstermekteydi. Kısa sürede sınırlarını genişleten birinci Labarna farklı şehirleri merkezi otoriteye bağladı. Özellikle Neşa, Zapa gibi şehirler onun yönetim ağına katıldı. Milattan önce bin altı yüz elli yılında birinci Labarna'nın ölümü sonrası tarih sahnesine muhtemelen onun oğlu ya da hanedan üyesi olan bir figür çıktı. Bu kişi başlangıçta ikinci Labarna unvanını aldı. Yeni merkezini Hattuşa'ya taşımasıyla birlikte ona Hattuşa'dan gelen anlamında olan Hattuşili unvanı verildi. Birinci Hattuşili hem askeri hem de siyasi açıdan son derece etkili bir liderdi. Hattuşa'yı yeniden inşa ettirdi ve başkent ilan etti. Böylece bir zamanlar Anitta tarafından lanetlenen bu şehir Hitit İmparatorluğu'nun kalbi haline geldi. Onun döneminde Hititler şehir krallığından çıkıp Anadolu'nun en büyük siyasi gücüne dönüşmeye başladı. Bu yeni devlet Hattilerin dini mirasını ve Hititlerin yönetim sistemini harmanlayan çok tanrılı, çok dilli ve çok kültürlü bir yapıdaydı. Öyle ki kendi metinlerinde kendilerini bin tanrılı halk olarak tanımlıyorlardı. Bu sistem yalnızca Hattilerin inanç dünyasını değil, aynı zamanda Hurri, Luvi ve Mezopotamya kültürlerinden de izler taşıyordu. Hititler inançta Hattileri yaşatırken devlette ise yeni bir düzen kurmuş oldu. Birinci Hattuşili sadece Hattuşa'yı başkent yapmakla kalmayıp fetihleri ve siyasi reformlarıyla Hitit devletini kalıcı biçimde şekillendirdi. Anadolu'nun iç kesimlerinden başlayarak Suriye'ye kadar birçok bölgeyi fethederek Hititleri bölgesel bir güç haline getirdi. Batıdaki Arzava Seferi ile Hitit etkisini doğuya ve güneye ek olarak da batıya taşıdı. Bu sefer Hititlerin Batı Anadolu'da kalıcı bir etki bırakmasının başlangıcı oldu. Birinci Hattuşili'nin seferleri ayrıca Hititlerin Mezopotamya ve Kuzey Suriye'deki devletlerle temas kurmasını sağladı. Bu temaslar sonucunda Huri kökenli tanrılar ve mitolojiler Hitit inanç sistemine dahil edildi. Hattuşili'nin en büyük başarısı ise merkezi otoriteyi sağlamlaştırması oldu. İç isyanlarla ve hatta kendi ailesinden gelen ihanetlerle mücadele etmesine rağmen devleti ayakta tutmayı başardı. Böylece yerine geçecek olan torunu birinci Murşili'ye güçlü ve kurumsallaşmış bir krallık bıraktı. Milattan önce bin altı yüz yirmide tahta geçen birinci Murşili hem atalarının mirasını devraldı hem de Hitit tarihinin en dikkat çekici askeri başarılarından birine imza attı. birinci Murşili genç yaşta tahta geçmişti ve onun hükümdarlığı Hititlerin ilk büyük doğu seferleriyle anılacaktı. Hattuşili'nin bıraktığı güçlü orduyu ve otoriteyi kullanarak yalnızca Anadolu'da değil Mezopotamya'da bile etkisini gösterecek bir dizi sefer düzenledi. Birinci Murşili'nin en büyük başarısı milattan önce bin beş yüz doksan beş civarında tarihin seyrini değiştiren Babil Seferi oldu. Hitit ordusu kuzeye yerleşmiş düşmanlarını bertaraf ettikten sonra güneye yani Fırat Nehri boyunca ilerledi. Bu sıra dışı hareketin hedefi ise dönemin en güçlü kentlerinden biri olan Babil'di. Birinci Murşili uzun ve zorlu bir seferin sonunda Babil'e ulaşarak şehri yağmaladı. Bu olay Mezopotamya tarihi açısından bir dönüm noktasıydı. Çünkü birinci Murşili Babil'i fethederek Amorilerin kurduğu Hammurabi Hanedanlığı'na son verdi. Fakat Hitit ordusu Babil'i ele geçirmesine rağmen orada kalmadı. birinci Murşili işgali kalıcı hale getirmek yerine şehri yağmalayıp geri dönmeyi tercih etti. Bu tutumun kesin nedeni bilinmese de en güçlü olasılık Hititlerin bu kadar uzak ve yabancı bir coğrafyada kalıcı bir egemenlik kurmak istememeleriydi. Fakat bu büyük başarının hemen ardından Hitit merkezinde siyasi dengeler hızla kırılganlaşmaya başladı. birinci Murşili zaferlerle dolu bir seferin ardından Hattuşa'ya bir fatih olarak değil, bir komplonun kurbanı olarak dönecekti. Başkente ulaştıktan kısa bir süre sonra ülkesini büyük kargaşa içerisinde buldu. Bu kargaşa içerisinde en yakınlarından biri olan eniştesi Hantili tarafından düzenlenen suikast sonucu öldürüldü. Bu olay Hitit tarihinde ilk kez bir kralın saray içi bir darbeyle tahttan indirilmesi olarak kayıtlara geçti. Bu dönem Hitit tarihinde saray darbeleri çağı olarak anılacaktı.
Birinci Murşili'nin suikastla öldürülmesinden sonra milattan önce bin beş yüz doksanlarda tahta geçen Hantili kralın eniştesiydi ve hanedan üyesi olmasına rağmen tahta geçiş biçimi meşruiyet krizine yol açtı. Bu olay Hititler'de taht mücadelelerinin derinleşmesine ve darbe kültürünün oluşmasına neden oldu. Artık kral olmak için kan bağı değil, saray entrikalarında başarılı olmak belirleyici hale geldi. Hantili döneminde fetihler durdu. Önceki kazanımlar taht kavgalarıyla zayıfladı. Onu takip eden Zidanta, Ammunu ve Huziye gibi krallar genellikle suikastle tahta geçti ya da darbeyle devrildi. Bu süreçte siyasi istikrar bozuldu. Merkezi otorite zayıfladı, yerel yöneticiler bağımsızlık eğilimleri göstermeye başladı. Ordunun gücü azaldı, devlet hem iç isyanlarla hem de dış tehditlerle boğuşmak zorunda kaldı. Milattan önce bin beş yüz yirmi beş yılında tahta çıkan Telepinu, uzun süren kaos ve darbe dönemine son vermek isteyen bir kral ve reformcuydu. Karşılaştığı manzara derin bir siyasi krizdi. Zayıflamış otorite ve gelenek haline gelmiş darbeler. Bu düzeni değiştirmek için Telepinu yalnızca siyasi değil, hukuki bir adım atarak ünlü Telepinu Fermanı'nı yayımladı. Bu belge sadece bir yasa değil, aynı zamanda geçmişe yönelik açık bir eleştiriydi. Telepinu, önceki kralları ve darbecileri isim vererek eleştirdi. Krallığın suikastlerle nasıl yozlaştığını itiraf etti. Fermanın en önemli yönü veraset sistemini netleştirmesiydi. Kralın yerine önce oğlu, sonra damadı, ardından en yakın akrabası alacaktı. Bu, saray dışından birinin tahta çıkmasını engellemeyi hedefliyordu ve sonraki dönemler için temel bir kural haline geldi. Telepinu'nun ölümünden sonra ise Hitit Krallığı yeniden karışıklığa sürüklendi. Taht, oğulları ve torunları arasında bölündü. İç çatışmalar arttı, güçlü bir lider ortaya çıkmadı. Hititler büyük ölçüde güç kaybederken Mısır, Suriye'nin kuzeyine kadar ilerledi. Mitanniler ise Hurilerin topraklarında güçlü bir devlet kurdu. Milattan önce bin dört yüz altmışta Kral birinci Tutaliya'nın tahta çıkışıyla Hititler uzun süren durgunluktan çıkarak yeniden güç kazanmaya başladı. Kuzeybatı'da Asuva Konfederasyonu'na sefer düzenledi. Şehirleri yağmalayıp bölgeyi denetim altına aldı. Arzava'yı tampon bölge haline getirerek batıdan gelebilecek tehditlere karşı önlem aldı. Kuzeyde Kaşka kabilelerini topraklardan sürdü. Güneyde ise önce Kizzuvatna'yı sonra Isuva'yı vergiye bağladı. En büyük başarısı Suriye'nin kuzeyindeki Halpa'yı alarak Mitanni egemenliğine ağır darbe vurmasıydı. Batı Anadolu'da Ahyavalarla savaştı, onları yense de bu bölgede kalıcı olamadı. Tüm bu başarılarıyla yeni Hitit Krallığı'nın kurucusu sayıldı. Onun ardından gelen Arnuvanda döneminde Hititler tekrar zayıfladı. Arzava gücünü artırarak Anadolu'da etkili olmaya başladı. Mitanni Mısır İttifakı Halpa'yı geri aldı. Isuva ve Kizzuvatna da elden çıktı. Kaşkalar Hattuşa'yı basıp yağmalayınca başkent geçici olarak Samuva'ya taşındı. Aynı dönemde Kuzeydoğu'dan Hayasa Azi saldırıları başladı. Yaklaşık elli altmış yıl süren bu zorlu dönemde ikinci Hattuşili, ikinci Tuthaliya ve Genç Tuthaliya gibi krallar hüküm sürdü. Ancak bu dönem iç ve dış tehditlerin arttığı, merkezi otoritenin zayıfladığı bir çöküş süreci olarak kayda geçti.
İşte bu karanlık tabloyu tersine çevirecek olan isim ordu komutanı olarak ön plana çıkan birinci Şuppiluliuma oldu. Milattan önce bin üç yüz otuz dört yılında tahta çıkarak Hitit İmparatorluk dönemini başlattı. İlk olarak Kaşkaları kuzeye püskürttü. Doğuda Mitanni Krallığı'nı yıprattı, ardından Fırat Nehri'ni aşarak güneye yönelen birinci Şuppiluliuma, Mısır'ın nüfus alanındaki Güney Suriye topraklarına ilerledi. Ugarit, Kadeş ve Amura gibi küçük krallıklar karşı koymak yerine Hitit egemenliğini tanımayı tercih etti. O dönemde Hitit Krallığı o kadar güçlenmişti ki civardaki devletlerin arasındaki anlaşmazlıklarda bile hakemlik yapacak bir otoriteye kavuşmuştu. Tam da bu süreçte tarih sahnesinde sıra dışı bir olay yaşandı. Mısır firavunu Tutankhamun'un genç yaşta ölmesinin ardından dul kalan kraliçe Ankhesenamun beklenmedik bir adım attı. Kraliçe gizli mektuplarla Hitit kralı birinci Şuppiluliuma'ya ulaştı ve ona bir Mısırlıyla evlenemeyeceğini belirterek içlerinden bir prensin gönderilmesini istedi. Bu talebin ardında yatan asıl sebep Mısır'ın veraset yasaları gereği kraliçenin kocası olacak kişinin tahtın meşru varisi sayılmasıydı. birinci Şuppiluliuma önce tereddüt etti. Ama mektupların sahte olmadığını anlayınca prenslerden biri olan Zannanza'yı Mısır'a gönderdi. Ne var ki Zannanza Mısır topraklarına ulaşamadan yolda öldürüldü. birinci Şuppiluliuma oğlunun ölümünden Mısır'ı sorumlu tuttu. Ve bu durum iki ülke arasında düşmanlığın artmasına neden oldu. Zannanza'nın ölümünün ardından Mısır'a karşı askeri seferler düzenlendi. Bu seferler sırasında yakalanan Mısırlı esirler Hitit topraklarına bir salgın hastalık taşıdı. Bu veba salgını birinci Şuppiluliuma ve birçok Hititli'nin ölümüne neden oldu. Milattan önce bin üç yüz yirmi iki yılında büyük oğlu ikinci Arnuwanda tahta geçti. Ancak çok geçmeden onu da vuran veba salgını tahtta uzun süre kalmasına imkan vermedi. Arnuwanda'nın ani ölümüyle birlikte ertesi yıl yani milattan önce bin üç yüz yirmi birde birinci Şuppiluliuma'nın diğer oğlu ve ikinci Arnuwanda'nın kardeşi olan ikinci Murşili yirmi yaşında tahta çıktı. İkinci Murşili tahta çıktığında Hititler büyük bir kriz yaşıyordu. Ülke babası döneminde Mısır'dan taşınan veba yüzünden harap olmuştu. Tarım durmuş, nüfus azalmış, şehirler boşalmıştı. Halk bu felaketi tanrıların kraliyet ailesine kızgınlığı olarak yorumluyor, tahta lanet bulaştığına inanıyordu. Bu da kralın otoritesini ciddi şekilde zayıflatıyordu. İkinci Murşili önce bu inancı kırmaya, sonra devleti yeniden ayağa kaldırmaya çalıştı. Batıya düzenlediği seferlerle birçok insanı esir alarak Haç topraklarına getirdi. Bu insanlar hem üretimde çalıştı hem orduya katıldı. Böylece ülkenin ekonomik ve askeri gücü yeniden toparlanmaya başladı. Ancak dış tehditler de büyüyordu. Kaşkalar ve Arzava Krallığı genç kralı küçümseyip saldırılarda bulundu. İkinci Murşili bunu yalnızca siyasi değil, kişisel bir hakaret olarak gördü. Tanrılara yakararak yardım istedi. Arınma törenlerinde yapılan dualar halkın güvenini tazelemek ve krala olan inancını yeniden canlandırmak için kullanıldı. Bu dualar Murşili'nin dua metinleri olarak günümüze kadar ulaştı.
Askeri olarak da aktif olan ikinci Murşili önce Kaşkaları yendi. Ardından Arzava'da düzeni sağladı. Bu başarılar genç kralın yeteneğini kanıtladı ve otoritesini pekiştirdi. Dış politikada ise Mısır'la olan gerginlik dikkat çekiciydi. Güney Suriye'deki küçük krallıklar üzerinde kontrol mücadelesi iki taraftan da sürüyordu. İkinci Murşili bu büyük krizi bir savaşa dönüştürmeden hayatını kaybetti. Fakat onun döneminde tırmanan bu gerilim oğlu ikinci. Muvatalli zamanında Kadeş Savaşı'na dönüşecekti. İkinci Murşili'nin ölümünün ardından milattan önce bin iki yüz doksan beş civarında tahta çıkan oğlu ikinci. Muvatalli toparlanmakta olan bir ülkenin başına geçti. Veba salgının etkileri azalmış, iç karışıklıklar bastırılmıştı. Kuzeyde Kaşkalar, batıda Arzava dizginlenmişti. Fakat güneyde işler karmaşıktı. Suriye'deki şehir devletleri Hitit ve Mısır arasında sıkışmış durumdaydı. Özellikle Kadeş, Upi ve Amuri gibi stratejik bölgeler iki imparatorluğun da hedefindeydi. Bu gerilim kısa sürede büyük bir savaşa dönüştü. İkinci Muvatalli, Kadeş'i elinde tutmak ve Suriye'deki etkisini kalıcı kılmak istiyordu. Öte yandan yeni tahta çıkan ikinci Ramses de prestijli bir zafer arıyordu. Her iki taraf Doğu Akdeniz'in kaderini belirleyecek büyük bir çatışma için hazırlıklara başladı. İkinci Muvatalli Hitit ordusunu seferber etti. Bağlı krallıklardan asker topladı. Hatta kuzeydeki Kaşka savaşçıları bile orduya katıldı. Ve sonunda milattan önce bin iki yüz yetmiş dört yılında tarihin en meşhur meydan savaşlarından biri Kadeş yakınlarında başladı. Mısır ordusu güneyden, Hitit ordusu ise kuzeyden yaklaştı. İkinci Ramses, Hititlerin yerini yanlış değerlendirince ordusunu aceleyle Kadeş'e yönlendirdi. İkinci Muvatalli bu fırsatı değerlendirerek ustaca bir pusu kurdu. Hititler Mısır ordusunun merkezine sert bir saldırı düzenledi. İlk aşamada büyük bir üstünlük sağladılar. Ramses'in ordusu dağılmak üzereydi. Ancak savaş burada bitmedi. İkinci Ramses liderliğiyle askerlerini toparladı, Mısır'dan gelen takviye birlikleriyle denge yeniden sağlandı. Çatışma kararsız bir şekilde sona erdi. Her iki taraf da zafer ilan etti. İkinci Muvatalli Suriye'nin kuzeyini kontrol etmeye devam etti. İkinci Ramses ise bu savaşı yıllarca kendi büyük zaferi gibi anlatıp tapınak duvarlarına kazıttı. Kadeş Savaşı'nın ardından ikinci Muvatalli tarihi bir karar alarak başkent Hattuşa'yı terk etti ve yönetim merkezini güneydeki Tarhun Taşya'ya taşıdı. Bu radikal adımın ardında ya Hattuşa'daki aristokrasiyle yaşanan derin güvensizlik ya da güneydeki askeri ve diplomatik faaliyetleri daha yakından takip etme arzusu yatıyordu. Yeni başkentte hüküm süren ikinci Muvatalli ölümünden önce oğlunu veliaht ilan etti. Milattan önce bin iki yüz yetmiş iki yılında tahta çıkan Urhu Teşup, Hitit geleneğine uygun şekilde üçüncü Murşili adını aldı. Fakat genç kral tahtı devraldığında Hitit İmparatorluğu derin bir siyasi kırılmanın eşiğindeydi. Çünkü babasının Tarhun Taşya'yı merkez yapma kararı geleneksel başkent Hattuşa'daki bürokrasi ve soylular arasında rahatsızlık yaratmıştı. Üçüncü Murşili babasının politik çizgisini sürdürerek Tarhun Taşya'da hüküm sürmeye devam etti.
Ancak bu karar Hattuşa çevresindeki aristokratik çevreler tarafından hoş karşılanmadı. Daha da önemlisi en büyük tehdit kendi amcası üçüncü Hattuşili'den geldi. üçüncü Hattuşili eski başkent Hattuşa'da güçlü bir siyasi ve askeri desteğe sahipti. Muvatalli döneminde başkomutanlık görevini yürütmüş, ayrıca veliahtın koruyucusu sıfatıyla devletin çekirdek kadrosunda yer almıştı. Bu konum onun yeğeni Murşili'ye karşı potansiyel bir alternatif haline getiriyordu. Başlangıçta üçüncü Hattuşili uzlaşmacı bir yol izledi. Lakin genç kral amcasının yetkilerini sistemli şekilde sınırlandırmaya başlayınca Hitit devlet yapısında büyük bir çatlak oluştu. Gerginlik kısa sürede açık bir iktidar mücadelesine dönüştü. üçüncü Hattuşili, Hattuşa'daki geleneksel soyluların ve rahip sınıfının desteğini arkasına aldı. üçüncü Murşili ise güneydeki merkezden bu ittifaka karşı koyacak güce sahip değildi. Sonunda milattan önce bin iki yüz altmış yedi civarında üçüncü Hattuşili bir darbe düzenleyerek yeğenini tahttan indirdi ve sürgüne gönderdi. Böylece üçüncü Murşili'nin kısa süren hükümdarlığı sona ermiş oldu. Hitit tahtı yeniden iç rekabetin belirleyici olduğu bir döneme girdi. Bu kritik eşikte yönetimi devralan üçüncü Hattuşili, siyasi yeteneği ve stratejik hamleleriyle imparatorluğu yeniden ayağa kaldırmaya kararlıydı. İlk adım olarak tahtın meşruiyetini pekiştirmeye odaklandı. Hattuşa'ya dönen Hattuşili, başkent çevresindeki güç odaklarını kontrol altına alarak merkezi otoriteyi sağladı. Ayrıca halkın güvenini kazanmak için hızlı ve kapsamlı reformlara yöneldi. İç bölgelerdeki vergi sistemini yeniden düzenledi. Savaşlar nedeniyle çöken ekonomiyi canlandırmak için toprak reformlarına girişti. Tarım üretimini teşvik etti. Orduyu yeniden yapılandırdı ve devletin savunma gücünü artırdı. Bu adımlar hem sosyal yapıyı dengeledi hem de ekonomik toparlanmayı hızlandırdı. Üçüncü Hattuşili'nin en dikkat çekici başarısı ise diplomatik alanda yaşandı. İkinci Ramses'in bin iki yüz yetmiş dörtteki Kadeş Savaşı'ndan sonra sürdürdüğü rekabeti barışla sonlandırmayı başardı. Milattan önce bin iki yüz elli dokuz yılında tarihteki ilk yazılı barış anlaşması olan Kadeş Anlaşması imzalandı. Bu anlaşma Hititler ile Mısırlılar arasında karşılıklı saldırmazlık esasına dayanan ve uzun vadeli barışı öngören büyük bir diplomatik başarıydı. Anlaşmaya göre iki taraf sınırlarını karşılıklı olarak tanıyacak, düşman saldırısı durumunda birbirine yardım edecekti. Üçüncü Hattuşili bu diplomatik manevra ile hem güney sınırlarını güvence altına aldı hem de iç politikasına odaklanmak için zaman kazandı. Anlaşmanın bir sonucu olarak Hattuşili kızını ikinci Ramses'le evlendirdi ve böylece siyasi ilişkileri akrabalık bağıyla da pekiştirmiş oldu. Siyasi ve askeri başarılarının yanı sıra üçüncü Hattuşili dini alanlarda da etkili bir liderlik sağladı. Arinna'nın güneş tanrıçasına büyük tapınaklar inşa ettirdi. Fırtına tanrısına adaklar sunarak halkın ruhani desteğini kazandı.
Bu adımlar onu sadece siyasi değil, aynı zamanda kutsal bir lider olarak halkın gözünde yüceltti. Üçüncü Hattuşili, Hitit İmparatorluğu'nu yeniden güçlü ve istikrarlı bir devlete dönüştürdü. İç karışıklıkları bastırdı, dış tehditleri diplomasiyle çözdü, ekonomik toparlanmayı sağlamış oldu. Ancak ölümünün ardından bu istikrar kalıcı olmadı. Güçlü liderin ardından gelen belirsizlik yeni taht mücadelelerini ve bölgesel parçalanmaların önünü açtı. Böylece Hitit İmparatorluğu zayıflamanın yeni evresine doğru sürüklenmeye başladı. Milattan önce bin iki yüz otuz yedide üçüncü Hattuşili'nin ölümünün ardından oğlu üçüncü Tuthaliya tahta geçti. Ahiyavalar ve Asurlular giderek güçlenirken Hititler Asurlularla Mitanni toprakları için savaşı sürdürdü. üçüncü Tuthaliya Fırat'ın doğusuna sefer düzenleyerek bu soruna çözüm aradı. Ancak Asur kralı Tukilti Ninuta milattan önce bin iki yüz otuz yedideki Nihriya Muharebesini kazanarak Fırat'ın doğusunu ele geçirdi ve Hititlerin otoritesi zayıfladı. Batı'da isyanlar baş gösterdi. Buna rağmen üçüncü Tuthaliya Asurlulara ticaret ambargosu koyarak ve batıdaki isyanları bastırarak direnç gösterdi. Ayrıca Alasiya adasına sefer düzenleyerek adayı ele geçirdi. Mısır ile de iyi ilişkiler sürdürdü ve kıtlık karşısında çeşitli önlemler almaya çalıştı. Milattan önce bin iki yüz yirmi sekizde Kurunta üçüncü Tuthaliya'nın yerine tahta geçti. Ancak Anadolu'daki isyanlar imparatorluğun zayıflamasına yol açtı. Milattan önce bin iki yüz dokuzda üçüncü Arnuwanda tahta çıktı. Ancak büyük göçler ve kabile akınları Hitit İmparatorluğu'nu zora soktu. Vassalların isyanları arttı. Zippaşta kralı Mattuat da büyük bir tehdit oluşturdu. Milattan önce bin iki yüz yedi civarında üçüncü Arnuwanda'yı tahttan indirip tahta çıkan ikinci Şuppiluliuma özellikle deniz kabilelerine karşı savaştı. Trakya, Yunanistan ve Ege adalarından gelen kabileler Doğu Akdeniz'i işgal ediyordu. İkinci Şuppiluliuma, Alasiya adasında tarihteki ilk deniz savaşını kazanarak bölgesini savunmaya çalıştı. Fakat uzun süren kıtlık ve kabile akınları Hititleri yıkıma sürükledi. Kaşkalar ve Frikler Hattuşa'ya ulaşarak şehri yıktılar. Milattan önce bin yüz doksan civarında Hitit İmparatorluğu çöktü. Ancak Hititlerin kültürel ve askeri mirası bölgedeki diğer uygarlıklar tarafından benimsendi ve hayatta kaldı. Bugün Anadolu'nun kalbine adını yazdıran bin tanrılı bir halkın hikayesini dinledik. Eğer bu anlatımdan keyif aldıysanız ve daha fazlasını görmek istiyorsanız sizin desteğiniz benim için çok değerli. Kanalıma abone olup videoyu beğenerek bu hikayelerin daha çok kişiye ulaşmasına katkıda bulunabilirsiniz. Sizlerin desteğiyle tarihin derinliklerinden ilham almaya devam edeceğim. Bir sonraki yolculuğumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.